Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. üç numara şiş kullanacağım. Alize'nin bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına geçelim. İlmek atarak başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı üç ve üçün katları artı iki kenar ilmeğinden oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi çıkardım. on yedi ilmekten anlatım yapacağım size. Model anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Şöyle lastik olarak da bir iki sıra haroşa ördüm. Şimdi birinci sıra ön yüzden modelimizi kurmaya başlayabiliriz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra birinci sıra ön yüzde bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. İkinci sıra arka yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra ikinci sıra arka sırada da bütün ilmekleri ters örüyorum. Üçüncü sıra ön yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir artırıyorum. Sıradaki iki ilmeğin yönünü sola doğru çevirdim. İkisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm ve ardından bir ilmek düz ördüm. Bir artırıyorum. Yine sıradaki iki ilmeğin yönünü sola doğru çevirdim. İkisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. Tekrar bir ilmek düz. Artırmamı yaptım. Sıradaki iki ilmeğimin yönünü sola doğru çevirdim. İkisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm.
Bir ilmek düz. Tekrar arttırıyorum. Sıradaki iki ilmeğin yönünü sola doğru çevirdim. İkisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. Yine bir ilmek düz ördüm. Artırmamı yaptım. Sıradaki iki ilmeğin yönünü sola doğru çevirdim. İkisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. Bir ilmek düz örüp kenar ilmeğimi düz ördüm ve sıramı tamamladım. Üçüncü sıramızdı bu. Dördüncü sıra arka yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Şimdi dördüncü sıra arka yüzde de ilmeklerimi düz öreceğim. Burada kenar ilmeğinden sonra bir artırıyorum. Ardından bu iki ters ilmeğimin ikisini birlikte şöyle düz örüyorum ve bırakıyorum. Ajurlu olan ilmeğimi de şöyle düz ördükten sonra burada yine bir artırıyorum. Yani ön yüzde üçüncü sırada yaptığımız işlemin aynısı bu. Tekrar sıradaki iki ilmeğimi şöyle ikisini birlikte düz örüyorum. Bir ilmeği düşürüyorum. Ajurlu ilmeğimi de düz ördüm, bıraktım. Ardından bir artırma yapıyorum ve sıradaki iki ilmeğimin ikisini birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürdüm. Ajurlu ilmeğimi yine burada düz örüyorum. Bir arttırdım. Sıradaki iki ilmeğimin şöyle ikisini birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürdüm. Ajurlu ilmeği düz ördüm. Artırmamı yaptım. Sıradaki iki ilmeğimin ikisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. Ajurlu ilmeğimi düz örüp kenar ilmeğini ters olarak ördüm ve dördüncü sırayı tamamladım. Modeli bir kez kurduk. Model hep bu dört sıranın tekrarından oluşuyor. Şu anda çok anlaşılmıyor tabii ki, ilerledikçe kendini gösterecek. Kısaca bir kez daha kuralım modelimizi. Kenar ilmeğini örmeden aldıktan sonra birinci sıra ön yüzde bütün ilmeklerimi düz örüyorum. İkinci sıra arka yüzdeyim. İlmeklerimin tamamını burada da ters olarak örüyorum.
Kenar ilmeğini ters örüp sıramı tamamladım. Üçüncü sıra ön yüzdeyim, devam ediyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir arttırıyorum. Sıradaki iki ilmeğin yönünü sola doğru çevirip ikisini birlikte ördüm, bir ilmeğe düşürdüm ve bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir arttırıyorum. Sıradaki iki ilmeğin yönünü sola doğru çevirip ikisini birlikte ördüm, bir ilmeğe düşürdüm. Yine bir ilmek düz. Arttırmamı yaptım. Sıradaki iki ilmeğin yönünü sola doğru çevirdim. İkisini birlikte örüp bir ilmeğe düşürdüm. Yine bir ilmek düz. Arttırmamı yaptım. Sıradaki iki ilmeğin yönünü sola doğru çevirdim. İkisini birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürdüm. Bir ilmek düz. Arttırmamı yapıp sıradaki iki ilmeğin yönünü sola doğru çevirdim. İkisini birlikte düz ördüm, bir ilmeğe düşürdüm. Bir ilmek düz. Kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamladım. Üçüncü sıramız bu şekildeydi. Dördüncü sıra arka yüzdeyim. Dördüncü sıra arka yüzde bütün ilmeklerimizi düz öreceğiz. Burada bir artırıyorum. Ardından iki ters ilmeğimi şöyle ikisini birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Ajurlu ilmeğimi düz ördüm. Ardından bir artırıyorum ve iki ilmeğimin ikisini birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürüyorum. Ajurlu ilmeğimi düz ördüm. Bir arttırdım. Sıradaki iki ters ilmeğimin ikisini birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürdüm. Ajurlu ilmeğimi yine düz örüyorum. Bir arttırdım. Sıradaki iki ilmeğimi şöyle ikisini birlikte düz örüp bir ilmeğe düşürdüm. Ajurlu ilmeğimi düz olarak ördüm. Artırmamı yapıp iki ters ilmeğimin ikisini birlikte düz ördüm. Ajurlu ilmeğimi de düz ördüm. Kenar ilmeğini ters örüp sırayı tamamladım. Evet, modeli iki kez kurduk. Modelimizin yapılışı oldukça kolay, ortaya da çıktı. Daha fazla devam etmeme gerek yok. Kamera arkasında e, örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. İlerledikçe e, bu şekilde duruyor. Ben burada lastik olarak haroşayı tercih ettim. Siz dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Modelimiz e, ilerledikçe bu şekilde duruyor. Modelin arka yüzden görüntüsü bu şekilde. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine çocuk yeleklerinde, süeterlerinde kullanabilirsiniz. Dilerseniz ev tekstilinde, yazlık bluzlarınızda değerlendirebilirsiniz. Birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur.
Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.